Hadi bakayım. Al buyur. Maşallah, Allah bağışlasın.
Sırayla şöyle geç.
Tamam, hadi bakayım. Allah kabul etsin. Aferin. Aferin. Çok güzel.
Maşallah gençler.
Maşallah, maşallah.
Çınar. Çınar sen de
Maşallah, Allah bağışlasın. Aferin.
ileride yavaş gel. Sen de.
Yukarıdaki kız çocukları siz de aşağı gelin. Aferin, aferin maşallah. Canın hangisini istiyorsa alabilirsin.
İsmail şeyi aldı.
Aferin, hadi bakayım. Sen şöyle ablalara yol ver, hadi bakayım, geç bakayım, aferin.
Hadi Çınar sen de al gidelim.
Aferin, aferin, maşallah, maşallah.
Sen de al sıra sen.
Al sen de al, sen de al, hadi kuzum. Al, al sen de al. Hadi aferin.
Bir tane daha.
Bir tane daha, bir tane daha.
Bir tane de Umay'ı al. Hadi kardeşine de al bir tane o yukarıda.
İki tane alıyorsun. Aferin.
Hadi bir tane de Umay'ı al.
Hadi.
Hadi bir tane daha al gel Çınar. Hadi gel. Aferin.
Aferin.
Hepsini değil, bir tanesini böl koy. Böl onu, bir tanesini al.
Şurada var, açık alabilirsin. Bak, şurada var. Çınar, şurada var. Oradan alabilirsin.
Heh, bak orada varmış Kaan.
Al oradan.